Bugün astrolojide ilişkiler üzerine size bir şeyler anlatacağım ve bu anlatacağım konu en önemli, yani doğum haritasındaki en önemli noktalardan bir tanesi olan bizim aşk anlayışımız ve arzularımızı ifade eden Mars ve Venüs'le ilgili olacak. Çünkü neden? Bildiğiniz gibi insanlar ilişkiye başlarlar ve bu ilişkide ne yaparlar? Birbirlerini tanımak isterler ve birbirlerinin gerçek yüzlerini anlamak isterler. Niyetlerini anlamak isterler. Beni seviyor mu, sevmiyor mu ve birbirimizle uyumlu muyuz, değil miyiz sorusu çok önemlidir. İşte bu kişiyle ciddi bir ilişki olur mu yoksa ciddi bir ilişki olmaz mı ee, gibi birçok soru aklımızda olur. Ve doğum haritasında bunun birçok göstergesi vardır. Hangi alanla ilgili neyi bekliyorsanız, yani ben bu kişiyle uzun vadeli bir iş çıkarabilir miyim? Bir evlilik çıkarabilir miyim? Ya da işte bu kişi bana cinsel anlamda uyumlu mudur? Ya da bu kişiyle maddi konularda anlaşabilir miyiz? Gibi bir takım konular vardır, sorular vardır. İşte bu konular, sorular arkadaşlar bizim kafamızda yer eder ve ilişkilerde her zaman ne yaparız? Bir maske takarız değerli arkadaşlar. Ve bu maskede işte ne olur? Kimisi parasıyla hava atar, kimisi güzelliğiyle hava atar ama gün yirmi dört saattir ve siz birileriyle bir ömür geçirecekseniz ne olacaksınızdır? İşte o zaman e, karşınıza e, günün yirmi dört saati vardır ve bu yirmi dört saatin yirmi üç saatinde de geçinebilir miyim, geçinemez miyim sorusu hep kafalardadır. İşte o geçinebilir miyim, geçinemez miyim sorusu günün geri kalan saatlerinde de iyi bir beraberliğim olur mu sorusu her zaman kafadaki en önemli konudur. Çünkü e, bir şey vardır, hani balayı zamanları denir ya da işte aşkın ilk başladığı zamanlar vardır. Bunlar çok kuvvetli duygulardır ama yerini karşılıklı sevgiye, saygıya bırakması lazımdır. Ama ne kadar sevgiye, saygıya bilinçli olarak bıraksa bile bir insanın hamuru vardır. Bir insanın e, fıtratı vardır. Kimisi tartışmaktan hoşlanır, kimisi papatyalardan, çiçeklerden hoşlanır. İşte burada bizim sevgi anlayışımız ortaya çıkıyor ve sevgi anlayışımızı arkadaşlar astroloji haritasında gösteren en önemli konu nedir? Venüs'tür. Ve Mars, Venüs, e, erkekte Mars, bayanda Venüs, e, erkekteki Mars erkeğin arzusunu gösterirken, tutkulu çekimini gösterirken e, Venüs de nasıl sevdiğini gösterecektir. İşte kadında Venüs çok ön plandadır çünkü dişil enerjiyi ifade ediyor ve sadece bunlarla da bitmiyor. İki harita yan yana geldiğinde biz bunları e, kapattığımızda ne olacaktır? E, birbirlerine karşılık gelen gezegenler, hangi evlerinde oldukları ve bu kişilerin hayat amaçlarına nasıl ulaşacaklarıyla ilgili en önemli konular vardır. Eğer siz kendi haritanızda kendi hayat amacınızı destekleyecek bir ilişkiyle karşı karşıya değilseniz arkadaşlar, o zaman ne olacak? Günün birinde bu ilişki bitecektir. O yüzden de sadece bir anlaşmak da yetmiyor. Aynı zamanda hayatın rüzgarını arkanıza alacağınız bir ilişki olmak zorundadır. Evet. Şimdi bu konulardan bahsederken e, bir taraftan da sorular geliyor. E, bu soruları da e, sizlerle cevaplayacağım. Hatta ilk sorumuz gelmiş Hatice Hanım'dan. E, ona da buradan cevaplayacağız. Fakat e, konunun da dağılmaması için biz Mars-Venüs konularının da biraz devam edelim arkadaşlar. Hem de e, birazcık gelenler de artsınlar. Şimdi astrolojide Mars-Venüs'ün kavuşumu çok önemlidir arkadaşlar. Bir ilişki haritasında Mars-Venüs kavuşumu demek aşk ve arzu iç içe demek. Yoğun tutkulu bir çekim yapar. Yani sizle partnerinizin Mars'ı ve Venüs'ü uyumlu olduğunda, yani uyumludan kastım bir kavuşum olduğunda. Ee, bu denge bozulduğu zaman çok hızlı yanıp sönme riski olur ve aynı zamanda cinsel çekim ve o alan çok e, güçlü olur. Yine e, kadın haritasında dişil güdüler, maskülen ataklık gibi birleşimler de olabiliyor. Mars, Venüs'ün arkadaşlar sekstili ve üçgeni vardır. Bunlar da olumlu açılardır. Çok ciddi bir çekim meydana getirir ve uyum meydana getirir. Yani eril dişil dengesine çok güzel bir anlaşma meydana getirir. Hem sevilmeyi bilir hem de arzulamayı bilir bu e, açı oluştuğunda. Ve ilişki doğal bir noktada ilerler arkadaşlar. Tensel çekim de oldukça yüksek olur. Kare açılarda da arkadaşlar e, sürtüşmeli bir anlaşma ya da anlaşamama söz konusu olur. Diyeceksiniz ki şimdi astrolojiyle ilgilenen arkadaşlar, hocam kare açı genelde olumsuzdur e, ve olumsuz olduğu için de e, kare açı e, olsa da e, bu aslında iyi bir şey midir deriz. Eğer iki kişinin haritasında arkadaşlar Mars ve Venüs arasında bir açı yoksa bir belirsizlik doğar. Yani kare açı bile varsa bu bir ilişkiyi gösterir. Ama sürtüşmeli ilişkiyi gösterir, ama problemli ilişkiyi gösterir, ama bir iletişimin olduğunu gösterir. Ama Mars-Venüs arasında ilişki açı almazsa o zaman gerçekten çok büyük sıkıntılar doğabilir arkadaşlar. Ee, Kare açı da ne kadar olumsuz olsa bile bu noktada bir iletişimin olduğunu gösterir ama nasıl olur? Hem tutkulu olur hem de sabote edici bir açı olur. Ee, mesela kadın haritasında iyi çocuk mu kötü çocuk mu ikilemi meydana gelir. Yani iyi mi kötü mü? Bu ikilem arasına gider, gider gelir. Erkek arası, erkeklerin haritasında da ne olacaktır? Beğendiğim kadınla arzuladığım kadın farklı çelişkisi olacaktır. Yani beğeniyor ama orada bir git gel başlıyor. Ee, en çok belirgin nokta da o kare açılarda aşk ve nefret senaryoları olur ve bu ikisi arasında gider gelir. Bir de karşıt açılar vardır ki arkadaşlar, karşıt açılar daha çok duygusal alanda değil de fiziksel anlamda belli bir problemi beraberinde getiriyor ve iki kişi kutupsallaşmaya başlıyor. Ayrı kutuplarda, ayrı tellerde birbiriyle çekişmeye başlıyorlar. Ve ben böyleyim, ister kabul et, ister etme gibi böyle restleşmeler. Ee, yine bu karşıtlıklar daha çok böyle karmik bir çekim de gösterir. Ee, işte sınır koymakla, istikrar kurmakla ilgili problemler yaşatır. Yani iki kişi birbirlerinin sınırlarını e, çok da böyle saygı göstermez arkadaşlar. Yine e, Mars Venüs haricinde Ay ve Güneş uyumu çok ön plandadır. Yine aynı şekilde Satürn'ün Ay'ın üzerine gelmesi demek, mesela bir erkek haritasında bir Satürn e, bayanın ayın üzerine geldiği zaman o, o bayanın ben sorumluluğunu alabilirim gibi bir anlamı vardır. E, Plüto Satürn kavuşumları çok büyük problemler e, doğurabilir. Ve genellikle arkadaşlar bir e, sinastri analizi diyoruz biz buna. Bir sinastri analizinde, bir sinastri analizinde kişinin birbirimi, birbiriyle olan uyumu nokta atışı e, gözükür. Yani o kişiyle e, ne kadar anlaşırsınız, nereye gider iş ve hayatın rüzgarını arkanıza alabiliyor musunuz? Şimdi burada iki kişi muhteşem derecede anlaşsa bile değerli arkadaşlar, hayatın sizi getirdiği bir dönem olur. Bunlar genellikle otuz üç yaş dönemleri ve kırk üç yaş dönemleri olur. Artık hayatın bütününe hizmet etmeniz gerekiyordur. Ve siz o hayatın bütününe hizmet etmeniz gerektiği dönemde e, eşiniz sizi desteklemiyorsa ya da işte o gitmeniz gereken alanda e, ilerlemenize mani durumlar varsa, o ilişki bu duruma ket koyuyorsa en sevdiğiniz yerlerden, en sevdiğiniz yerlerden kaybetmeye başlarsınız. Ve özellikle e, ilişkilerdeki karmik ay düğümlerinin özellikleri ve ilişkilerde bunları destekleyici etkiler birbiriyle anlaşamasa bile o ilişkinin sürmesine neden olur. Mesela eskiler, eskiler dediysek hani bizim en azından nesilden öncekilerde evliliklerde yaş farkı vardı arkadaşlar. İşte ne oluyordu? Aşağı yukarı altı yaş, dokuz yaş aralığında böyle, e, bir yaş baremi vardı. Böyle olduğu zaman e, bu kişilerin ay düğümleri olumlu açılar atıyor arkadaşlar. E, olumlu açılar attığı zaman e, işte altmışlıkta, yüz yirmilikte bu tarz açılar at-, atıyor. E, bu kişiler e, belli bir hayat amaçlarında birbirlerini desteklediklerinde ilişki ittir kaktır da olsa, biraz sürtüşmeli de olsa, biraz dede nine modunda bile olsa bir şekilde gidiyor. Ama o barem aşağıya çekildiği zaman mesela diyelim ki iki kişinin, kişinin de yani kuzey ay düğümü aynı burçta olsun, benzer evlerde olsun. Bunlar e, eğer o gitmeleri gereken e, hayat alanıyla ilgili yeterli hayat tecrübesine sahip değillerse o zaman e, bu toyluktan kaynaklı ve astroloji bilgisizliğinden kaynaklı ya da yeterli iradeyi gösteremeyişe kaynaklı ne olacaktır? Problem olacaktır. E, ve o problemlerden kaynaklı da e, iyi anlaştığınız birisiyle bile kopma noktasına gelebilirsiniz. Bu arada beğendiğiniz için ve paylaştığınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi e, sorularınıza geçeceğim arkadaşlar. Aklınızda sorular varsa sorun. Şimdi yazılan soruları cevaplayacağım ve e, tekrar e, bu konularla ilgili bilgi vermeye devam edeceğim.